Sizce yanık nedir? Herhangi bir ısıya maruz kalması sonucu doku bozulmasıdır. İki çeşit yanık türümüz vardır. Fiziksel ve kimyasal olmak üzere. Fiziksel yanıklar ısı ile oluşan, yani küçük çocukların sobaya falan dokunduğunda ellerinin yanması, su buharı gibi oluşan yanıklar yani. Elektrik ile oluşan yanıkta elektrik çarpmasını örnek verebiliriz. Işın ile oluşan yanıklarda bu mankenlerin gittiği solaryumlar ya da lazer, radyasyonla ilgili olan yangınlara örnek verebilirim. Sürtünme ile oluşan ayakkabılarımızın vurması, ucundaki böyle tahriş olma nedenleri olabilir ya da arkasındaki. Donma ile oluşan da, yani donma deyince bunu yanık türü olarak algılamıyorlar ama bu da bir yanık türü. Kimyasal yanıklar biliyoruz ki bizler evde temizlik yaptığımız zaman domestostur, acesidir, tuz ruhudur hepsini katarak bunları da elimizin tahriş olmasına sebep oluyoruz. Bu yanığın ciddiyeti de sınavda çıkabilir arkadaşlar. Derinlik, yaygınlık, bölge, enfeksiyon riski, solunum yolu ile oluşan zarar ve önceden olan hastalıklar. Birinci derece yanıkta güneş yanıkları olabilir. Tatile gittiğimiz zaman kısa sürede iyileşiyor, kızarıklık oluşuyor, ödem, yani ağrı olabiliyor. kırk sekiz saat içinde iyileşiyor. Zaten derimiz soyulmaya başlıyor. O sürede iyileşmiş oluyor. İkinci derece yanıklarda da su kabarcıkları, yani bül oluşuyor, ağrılıdır. Bunun geçmesi bir iki haftayı falan sürüyor ama kendiliğinden iyileşiyor bu da. Bu en ciddisiydi. Bunda kararma oluyor zaten. Resimde de görüyorsunuz. Siyah renge dönüşmüş artık. Ve en önemlisi de ağrı yok yani. Bunu kesinlikle sınavda çıkar. Çünkü sinirler zarar görmüş, kaslar artık bitmiş. Isı ile oluşan yanıklarda onu sakinleştirmeliyiz. Battaniye üzeri kapatılır derken o an yangını söndürmek için kullanabiliriz. A B C'si değerlendirilir. Giysiler çıkartılır ancak yapışan giysi kaldırılmamalı. Çünkü deri soyulabilir. O çıkarttığınız anda hepsi gidebilir. Yanık bölge en az yirmi dakika su altında tutulur diyor ama yanık yüzeyi büyükse bunu yapmıyoruz. Yüzük bilezikleri saat çıkartıyoruz çünkü ödem olur. Yani şiştiği zaman bunu çıkartmamız daha çok zor olabilir. Su toplamış yerleri kesinlikle patlatmıyoruz. Yanık üzerine hiçbir şey sürülmez diyor ama bu evde kendi cildimizi bildiğimiz için bir silverdin sürebiliriz ama dışarıdaki bir insana bunu süremeyiz. Çünkü onun cildinin ne tür olduğunu, alerjisinin olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden dışarıda hiçbir tıbbi yardım uygulamıyoruz. Yanık bölge bandaj yapılmamalı. Yanık bölgesinde sıkı sargı yapmamamız gerekiyor. Çünkü bu sefer de parmaklar birbirine yapışabilir ve hepsini ayrı ayrı tek tek yapmamız gerekiyor. Su kaybını önlemek için de eğer sağlık kuruluşu uzaksa ve yara çok büyük değilse ona tedavi olarak da bir litre suyun içine bir kaşık karbonat ve çay kaşığıyla tuz koyabiliriz. Yani bunu uygulayabiliriz ama illa da bunu yapmamız gerekmiyor. Soda da verebiliriz. Kimyasal yanıklarda ilk yardım, deriyle teması keseceğiz. Bölge bol ve taziksiz suyla on beş yirmi dakika yıkayacağız. Giysileri çıkartacağız. Hasta ve yaralının üzeri örtülecek, tıbbi yardım isteyecek. Bir de bazen soğuk uygulayacağız diye bunu buzlu su koyuyorlar. Ondan sonrasında tekrar suyla yıkamaya çalışıyorlar falan. Buzlu su yapmıyoruz. Sadece yirmi dakika suyla yıkamamız yeterli. Elektrik çarpmasında soğukkanlı ve sakin oluyoruz. Önce akımı zaten kesmeliyiz. Dokunmadan önce şalteri kapatmalıyız. Akımı kesme olanağı yoksa kuru tahta, çubuk ya da kuru ip gibi bir cisimle kişinin teması kesilmelidir.
A B C'yi değerlendiriyoruz ve hastayı kesinlikle hareket ettirmiyoruz. Suyla teması kesiyoruz. Her türlü elektrik çarpmalarında kalp ritmini bozabileceğini hiçbir zaman unutmuyoruz. Sıcak çarpması da bu gündelik hayatta sıcak havalarda başımıza gelen bir şey. Sinirlilik oluyor. Baş dönmesi, güçsüzlük, yorgunluk. Zaten hemen bir yere bir oturma, gölgeye oturma hissi hissediyoruz. Terleme, solgun ve sıcak deri, kusma, bulantı, hızlı nabız, bilinç kaybı. İlk yardım olarak da hasta serin ve gölge bir yere alınır. Giysisini çıkartırız, rahat bir pozisyona alırız. Bilinç açıksa sıvı verilir. Isı ile olan yanıklardaki aynı çözüm yani ilk yardımda ama bu seferkinde su ve tuz kaybını önlemek için bunu yapıyoruz. Bunda da aynı şekilde soda verebiliriz. Risk grupları beş yaş altı çocuklar ve altmış beş yaş üstü hamileler, kalp, tansiyon, şeker hastaları, böbrek hastaları olanlar, yeterli miktarda su içmeyenler. Donmalarda bir yanık çeşidi demiştim. Birinci derece donmada deride solukluk, soğukluk hissi, uyuşukluk, halsizlik oluşuyor. Kızarıklık ve iğnelenme hissi. Yani bu birinci derece yanıkta da oluşuyordu zaten kızarıklık. İkinci derece donmada da zarar gören bölgede gerginlik hissi, ödem, şişkinlik, ağrı, su kabarcıkları. İkinci derece yanıkta da görmüştük, bunu tekrar hatırlatayım. Su toplaması iyileşirken siyah kabuklar demiş. Yani bu üçüncü dereceye doğru gitmiş aslında. Burada kömürleşme olmuş. Dokular geriye dönülmez hasar almış. Canlı ve sağlık deriden kesin hatlar ile ayrılan siyah bölgeler oluşur. Bu da kesinlikle çıkabilir sınavda, kömürleşme olarak adlandırılıyor. Hastayı hareket ettirmiyoruz. Kuru giysiler giydiriliyoruz. Sıcak içecekler veriliyoruz. Hissiz bölgeler varsa bezle bandaj yapıyoruz. Su toplamış yerleri kesinlikle patlatmıyoruz. Donuk bölge ovulmayacak. El ve ayaklar bulunduğu pozisyonda tutulur. Açılmaya çalışılmaz. El ve ayaklar yukarı kaldırılır.